Bismillahirrahmanirrahim. Yıllarca boş oturdun, Rahman'dan uzak durdun. Söylenecek sözü buldun. İnna lillahi ve inne ileyhi raciun. Sabrısın Eyyub'un, kuyudaki Yusuf'un, zikrisin bu kulun. İnna lillahi ve inne ileyhi raciun. Doğrudur yolun, Kur'an'dır okuduğun, zikrisin duyduğun. İnna lillahi ve inne ileyhi raciun. Hani nerede kralı Karun? Malın mülkün tapun, cümle varlıktan soyun. İnna lillahi ve inne ileyhi raciun. Varsa eğer bir oğlun, unutma dün sen de oğuldun. Söz verdin ama unuttun. İnna lillahi ve inne ileyhi raciun. Bin bir emekle dünya kurdun. Fani dünyaya kul oldun. Sonunda bir çiçek gibi soldun. İnna lillahi ve inne ileyhi raciun. Hep kendini savundun. Zamanın içinde savruldun. Sen bu alemde bir tozdun. İnna lillahi ve inne ileyhi raciun. Sensin benim huzurum. Beni cehennemde buldun. Adımı Nurul Hüda koydun. İnna lillahi ve inne ileyhi raciun. Arınınca ruhum, Nur Muhammed'e kavuştum. Seni bu sözde buldum. İnna lillahi ve inne ileyhi raciun. 7 makamda koştum, Safiyede durdum. Orada ehad oldum. İnna lillahi ve inne ileyhi raciun. Belki şimdi iyi durumun. Bakayım sonun ne olacak? Toprakta niye toprak oldun? İnna lillahi ve inne ileyhi raciun. Varlığı görünce kudurdun. Hayalin peşinde koştun. Ama bir avuç toprakla doydun. İnna lillahi ve inne ileyhi raciun. Evvelden pis bir suydun. Şimdi ise ilahlığa mı soyundun? Yalan dünya ile avundun. İnna lillahi ve inne ileyhi raciun. Bak önceden sen yoktun. Emanete senin gibi kuruldun. Sen bu hayatı avanta mı buldun? İnna lillahi ve inne ileyhi raciun. Binlerce ezanı duydun ama sen nefsine uydun. Sen insanken şeytan oldun. İnna lillahi ve inne ileyhi raciun.
Nice dostları kabre koydun. Türlü hayaller kurdun. Kara toprak değil mi lan sonun? İnna lillahi ve inne ileyhi raciun. Denizler gibi coştun. Aşıklara beni sordun. Nurulu Dilara'dan duyurdun. İnna lillahi ve inne ileyhi raciun. Sen Allah, ben kulum. Miraç'ta ben seni buldum. Orada ben sen oldum. İnna lillahi ve inne ileyhi raciun. Elhamdülillah. Sadakallahul azim.